Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok amaçlı bir modelimiz var. Onu paylaşacağım sizlerle. Çok güzel. Lifi olur, battaniye olur. Hanımlara yelek olur. Düz renk yaparsanız daha güzel olur. Bere olur. Çok amaçlı kullanabilirsiniz. Şöyle önce zincirimi çekiyorum. Bu kadar yeterli sanırım model çıkaracak kadar. Şöyle ipimi başına doluyorum. 5. zincirime bir tane trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Birinci zinciri atlıyorum. İkinci zincirime tekrar trabzan yapıyorum. Bir zincir. Birinci zinciri bırakıyorum. İkinci zincirime tekrar trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. İkinci zincire trabzan yapıyorum. Bu şekilde başa kadar yapalım. Evet, kutucuklarımı yaptım. 14 kutucuk yaptım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. <coughs> Kusura bakmayın. Bir trabzan yapıyorum. Bir kutucuk oluşturuyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. 4 zincirden sonra 1, 2, 3. kutucuğa başını almadan batıyorum. Şöyle arka tarafa geçiyorum. 5 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Hemen buradaki boşluğa bir tane pıtırcık yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip hemen şuraya aynı yere başını almadan batıyorum. Geri dönüyorum. Sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Hemen geri dönüp ikisinin arasına başını almadan batıyorum. Şöyle pıtırcıklar oluşturuyorum. Tekrar 4 zincir. 1, 2, 3, 4 zincir.
Aynı yere batıyorum tekrar. Başını almadan şöyle geri çeviriyorum arka tarafına. Sık iğne yapıyorum 5 tane. 1 2 3 4 ve 5. 4 tane zincir çekiyorum. 1 2 3 4. Geri dönüyorum. Hemen arasına başını almadan batıyorum. Tekrar 4 zincir. 1 2 3 4 zincir. Aynı yere başını almadan batıyorum. Şöyle geri dönüyorum. Tekrar sık iğne ile 5 tane sık iğne ile dolduruyorum burayı. 1 2 3 4 zincir çekip geri dönüyorum. Hemen arasına bir tane pıtırcık yapıyorum. 1 2 3 4 zincir, yine aynı yere batıyorum. Geri dönüyorum. Zincir falan çekmiyorum. Tekrar sık iğne ile dolduruyorum burayı. 5 tane sık iğne yapıyorum. 1 2 3 4 zincir, geri dönüp araya batıyorum. 1 2 3 4 tane zincir çekiyorum. Aynı yere batıyorum. Hemen geri dönüyorum. Tekrar sık iğne ile dolduruyorum. 2 3 4 ve 5. 1 2 3 4 tane zincir çekiyorum. Geri dönüp araya batıyorum. Şimdi buradan sayıyorum. 1 2 3. Kafesimize başını almadan batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum oraya. 1 2 3 4 zincir çekiyorum. 1 2 3. zincirimize şöyle sabitliyorum. Geri dönüyorum. Bu zincirimi sık iğne ile dolduruyorum. 1 2 3 4 ve 5. 1 2 3 4 tane zincir çekip geri dönüyorum. Hemen buraya boşluğa başını almadan batıyorum. 1 2 3 4 zincir, aynı yere batıyorum.
Geri dönüyorum. Bu zinciri tekrar sık iğne ile dolduruyorum. 2, 3, 4 ve 5. 1, 2, 3, 4 zincir çekip geri dönüyorum. Hemen araya batıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Tekrar buraya başını almadan batıyorum. Tekrar burayı sık iğne ile dolduruyorum. 5 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip geri dönüyorum. Hemen bu araya başını almadan batıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Aynı yere başını almadan batıyorum. Hemen arka tarafına geçiyorum. Sık iğne ile dolduruyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekip aynı şekilde arasına batıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir aynı yere batıyorum. Arka tarafını çeviriyorum. Tekrar sık iğne ile dolduruyorum burayı. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Hemen arasına başını almadan batıyorum. 2, 4, 5 tane oldu. 6 tane yapıyoruz bundan. 4 zincir çekiyorum. Aynı yere batıyorum son olarak. Geri dönüyorum. Sık iğne ile dolduruyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Geri dönüyorum. Hemen araya başını almadan batıyorum. Başını alıyorum. En sondaki trabzanımın tepesine şöyle küçük bir şeyle tutturuyorum. Trabzanla. 1, 2 zincir çekiyorum. Şuradan kenardaki zincirime tekrar bir trabzan yapıyorum. Evet, birinci sıramız bitti. İkinci pembe ipime geçiyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekip geri dönüyorum. Buradaki trabzanın üzerine bir trabzan yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. Şöyle V şeklini alacak.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çekiyorum. Başına doluyorum. Hemen bu çiçeğin iki ortasına şuraya bir tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere bir trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekiyorum. En sondaki trabzanın üzerine bir trabzan yapıyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Buraya 2 zincir çekiyorum. Ortaya 3 zincir çekiyorum. Çünkü burası yarım çiçek olacak. O yüzden 2 zincir çekiyorum. Bir zincir çekip hemen zincirime batıyorum. Trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekip geri dönüyorum. Hemen bu trabzanın kenarına bir tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Buradaki boşluğun içerisine V olan yere şuraya başını almadan batıyorum. Geri dönüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Geri dönüp hemen buradaki boşluğa başını almadan batıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Aynı yere başını almadan batıyorum. Arka tarafını geçiyorum. Buraya 5 tane sık iğne dolduruyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekip arasına başını almadan batıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Hemen aynı yere batıyorum. Geri dönüyorum. Sık iğne ile devam ediyorum. 5 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Geri dönüp hemen bu iki araya başını almadan batıyorum. Daha sonra şöyle göstereyim. 1, 2, 3 tane pıtırcığımız var burada. Hemen bunun arasına 3 de bu tarafta var. Şu şekilde batıyorum. Şu zinciri altından tam çiçeğimizin ortasına batıyorum.
Evet, bu şekilde 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Hemen bu V olan yere başını almadan batıyorum. Geri dönüyorum. Sık iğne yapıyorum tekrar. 5 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip hemen boşluğuma başını almadan batıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Buradaki V olan yere başını almadan batıyorum. Geri dönüyorum. Sık iğne ile dolduruyorum burayı. 5 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip geri dönüyorum. Başını almadan batıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Hemen aynı yere tutturuyorum buraya. Geri dönüp sık iğne ile dolduruyorum. 5 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip hemen araya bir pıtırcık oluşturuyorum. Tekrar 4 zincir çekiyorum. Aynı yere dibine başını almadan batıyorum. Geri dönüyorum. Sık iğne ile dolduruyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. İki araya başını almadan batıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir aynı yere batıyorum. Geri dönüp sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Hemen şu iki araya pıtırcık yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir aynı yere sabitliyorum. Sık iğne gibi batıyorum. Geri dönüyorum. Sık iğne ile dolduruyorum bu zincirimi. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Hemen şu iki araya pıtırcık yapıyorum. Daha sonra şuradan çiçeğimin tam ortasına 3 pıtırcık burada kalacak, 3 pıtırcık burada kalacak. Arkadan şöyle batıyorum. Zincirim arada kalacak şekilde. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip hemen şuradaki V olan yere batıyorum. Başını almadan geri dönüyorum. Sık iğne yapıyorum buraya. 5 tane sık iğne yapıyorum.
1, 2, 3, 4 zincir çekip geri dönüp hemen buradaki boşluğa başını almadan batıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Aynı V olan yere başını almadan batıyorum. Geri dönüyorum. Tekrar sık iğne dolduruyorum buraya. 1, 2, 3, 4 zincir. Araya ikisinin arasına başını almadan batıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Aynı yere başını almadan batıyorum. Çok kolay bir model. Çok da zevkli örmesi var. Sık iğneyle doldurup 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. İkisinin arasına başını almadan batıyorum. Evet. Tekrar başını alıyorum. Buradaki trabzanın üzerine küçük bir trabzan yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Hemen kenardaki zincirime de bir trabzan yapıyorum. Bir kutucuk oluşturuyorum. Burası arka tarafı. Şurası ön tarafı. Kenarlara yarım yapıyoruz. Ortalara tüm çiçek yapıyoruz. Bu şekilde pembe beyaz da harika oldu. Yapanlara şimdiden kolay gelsin. Hoşça kalın, mutlu kalın. Allah'a emanet olun.